Kısraklar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. 9 numaralı Monza çıktı. Koşuya başlamıyor. 13 numaralı Apas 4 boy kadar, 11 numaralı Bir Ben Star 2,5 boy kadar geciktiler. Orta kulvardan koşunun liderliğini 14 numaralı Dahar Kızı alma uğraşlarında dışarıdan yürüyen 12 numaralı Şimar bu kısrağı bastırıp 1,5 boy kadar fark yaptı. Üçüncülüğe 7 numaralı James Beauty, dördüncülüğe 8 numaralı ARSUZ girdiler ki James Beauty ikinciliğe kadar 14 numaralı Dahar Kız'ın yanından sokuluyor. Dördüncülükte 8 numaralı Arsuz'u hemen bir boy kadar geride. Beşincilikte 4 numaralı Ebru Hanım, onun bir boy kadar dışında 15 numaralı Büyülü Rüzgar'ı izliyorum. 3 boy kadar geride iç kulvarda 1 numaralı Fitruka, yarım boy kadar dışında 6 numaralı Mezamer'in çabaları var. Bunun bir boy kadar gerisine orta kulvardan 2 numaralı Güzel Gelin'in uğraşlarını izliyorum. 1200 metre start yeri geçildiğinde 1,5 boy kadar fark yaptı 12 numaralı Şimar. 7 numaralı James Beauty yürüyüp buralarda farkı bir boya kadar indirme uğraşlarında 14 numaralı Dahar Kızı 1000'i 3. geçerken yarım boy kadar gerisinde 8 numaralı Arsuz'u 4. izliyorum. Bunun sahasına 15 numaralı Büyülü Rüzgar geldi. Bir boy kadar geride 4 numaralı Ebru Hanım. Bunun bir boy kadar gerisinde 6 numaralı Mezamer'in çabaları var. 800 geçirirken orta kulvarda 1,5 boy farklı liderliği yine Şimar koruyor. 7 numaralı James Beauty ve ekürisi 15 numaralı Büyülü Rüzgar 2 ve 3. gidiyorlar. İç kulvarda 14 numaralı Dahar Kızı buralarda 4. 2 boy kadar geride 8 numaralı Arsuz'un uğraşları var. 4 numaralı Ebru Hanım dıştan da bu metrelerde evet 3 numaralı Lamos'un yürüdüğünü izliyorum. Viraj dönürken 7 numaralı James Beauty geldi. Liderlik mücadelesine katıldık. Koşunun son 200'üne doğru gelindi de içeriden 4 numaralı Ebru Hanım, 12 numaralı Güzel Gelin'in atakları var. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Ortadan 2 numaralı Güzel Gelin geldi. Ekürüsü Arsuz da dışarılarda gerilerden Lavlu Blaze'in atakları izliyorum. Dahar Kızı da gelmeye çalışıyor. En dış kulvardan da bu metrelerde evet 11 numaralı Bir Ben Star geliyor. Ekürlere Bir Ben Star yaklaşıyor ancak ARSUZ kazanıyor koşuyu. 11 numaralı Bir Ben Star, 6 numaralı Mezamer, 2 numaralı Güzel Gelin, 3. 2. 3. ve 4. için birlikte potayı geçtiler. 8 numaralı ARSUZ Nurettin Şen'le kazandı koşuyu. 2 numaralı Güzel Gelin'le eküri koştu.